Beklemem gerekiyor.
Ya bir şey olmaz.
Hepinize ben... Ya şey yok mu? Derin bir durdurur musun?
Tamam.
Arkadaşlar burası çekim hatası.
Oldu.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Az önceki çekim hatası için özür dilerim. Bugün sizlerle birlikte...
İlk insan Lucy'yi araştırıyoruz.
Hayır, nasıl biri? Maymun mu?
Aslında bak, ilk insanlar maymuna benzerdi. Bak, bu da ilk insan Lucy.
Çok garip.
Arkadaşlar bakın. Eskiden insanlar böyleydi.
İnanmıyorum.
Gerçek.
Neyse. Ya da
Ama bu şekilde insanların nesilleri tükendi.
bugün tamam, boş ver. Bugün sizlerle birlikte tamam hadi hadi.
İlk insan Lucy adı. Adı Lucy. Kız.
Bugün sizlerle birlikte benim yeni denediğim en beğendiğim tarifi yapıyoruz. Ben yapabiliyorum, çok kolay. İlk önce badem sütümüzü alıyoruz.
Bu benim kanalım.
Bir şey olmaz. Sen de benim kanalıma video çekmiştin. Ben o videoyu hiç atmayacaktım ama senin yüzünden. Yapma, dur.
Bakayım.
Bu bitti.
Süt bitti.
Anne, badem sütü bitti. Tamam. Bu arada video çekiyoruz.
Paylaşacağız.
Ya süt bitti. O biraz çıktı da.
Arkadaşlar ilk önce badem sütü koyuyoruz.
Çünkü biz bunu plastik şey yapacağımız için bunu ilk başta ısıtacağız, sonra soğuması lazım.
Ben koyacağım.
Hayır.
Hayır yani.
Hayır, ben söyleyeceğim. Bunun adı ne derin?
Kimyon?
Ne alaka, hadi.
Şu mu kimyon?
Hadi bunu ısıt bakalım mikrodalgada.
Evet arkadaşlar, ben bunu ısıtmaya götürüyorum. O sırada 40 saniyeye ayarlıyorum, tamam.
40 saniye, 40. Evet arkadaşlar, o ısınıp soğuyana kadar ya da biz bekleyelim ya. Durduruyorum o ara. 40 saniye. 40 saniye sonra tekrar açacağım. Arkadaşlar kıza 40 saniye dedim, gitmiş 60 saniye ayarlamış. Şimdi durdurdum. Tövbe. Derin. Bir şey mi düşürdüm?
Ne oldu?
Evet, bir şey düşürdüm.
Hemen. Her şey şunu düşürdüm.
Bunu nasıl yasladın sen az önce? Kamerayı nasıl yasladın? Derin gösterme.
<laughs> Neyse sen bir şekilde dur dur. Ha, ayarlı.
Bu çekiyor hala. Evet arkadaşlar, şükür bir sütüm şimdi geleceğiz.
Arkadaşlar evet. Sütümüz de oldu.
Biz yaparken sütümüz ise soğuyacak biraz.
Sütümüz birazcık soğuk geldi.
Bakalım. Mükemmel. O zaman sen bunu 20 saniye daha bir ısıt. Yok, 10 saniye.
Tamam.
20, 20, 20.
Hizmetkar olduk.
Haydi. Evet arkadaşlar biz...
Ve arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Eğer Kraliçe Köle oynarsanız ikisini de seçmeyin.
Ne?
Kendinizi unutursunuz. Öğretmen dedi. Durun.
Derin bunu en kenara bırakılır mı bir cam? Hadi hadi. Yavaş.
Gerçekten kendinizi unutursunuz.
Haydi haydi.
Özel olduğunuzu unutursunuz.
Derin bak Derin. Ama senin yüzünden video daha çok uzayacak. Sonra videonun süresi bitecek. Video süreli.
Part 1 part 2 yaparız canım.
Part 1 istemiyorum ben. Part istemiyorum. Part sevmiyorum ben. Part güzel değil.
Ama bu benim kanalım canım.
Ama bu da benim videom canım.
Bu senin videon değil canım. Benim videom çünkü benim kanalım.
Üf, ben durduruyorum. Evet, açıkmış. Arkadaşlar sanırım Derin'in işi 45 saat daha sürecek. Onun için şöyle.
Oldu. Başlattım.
Şükür gel. Evet arkadaşlar, ilk önce yulaf. Mükemmel.
Lifa lif.
Çok az kalmış. Ben de en sevdiğim yulaf da işlerinde.
Yulaf ezmesi.
Yulaf ezmesi güzel.
Sütümüz de oldu arkadaşlar.
Evet, şu şekilde koyduk.
Bir şey diyeceğim. Süt şu an ılık. Ilık arkadaşlar sütümüz.
Ben bunu sonuna kadar koyayım işte. Zaten bitmiş.
Çok az çıktı.
Yeter bu kadar. Zaten kabımız küçük. Yapma yapma. Yine yaptım. Evet, yaptıklarımızı şöyle koyuyorum ben. Bu arada sütümüz de burada. Şu an şu şekilde görünüyor. Göstereyim.
Ha, markası da Alpro'ymuş sütümüzün.
Niye söylüyorsun? Marka söyleyelim mi? Biz reklam mı yapıyoruz?
Reklam.
Aa, şeyler... Neyse söylemeyeyim de şu malzemelerin ismini bulamayayım. Derinden bana bir tane çay kaşığı getirir misin?
Gerçekten başımıza hizmetkar olduk. Allah'ım yarabbim.
O ara ben şu en arkadaki malzemeleri alıp badem.
Çay kaşığı kalmamış canım.
Başka kaşık yok mu?
Yok. Her bir tane kaşık buldum herhalde.
Baba şu annemin yap. Bir dakika. Evet arkadaşlar, Derin getirdi.
Arkadaşlar uzun bir kaşık.
Uzun kaşığı ne? O kahve kaşığı.
Tek bunu buldum canım.
Bunu <laughs> açabilir misin?
Açayım. Ver.
Dur sen bağlarsın şimdi, dinlersin. Neyse Derin onu açana kadar biz de kimyon değil. Tarçın. Tarçın.
O kimyon değil miydi ya?
Tarçınımızdan. Tarçın. Sütle çok uyuyor hani kokla.
Ha. Oh.
O hiç sütlaç sevmediği için bilmez çok. Az koyacağım bundan biraz. Çünkü çok baharatlı yiyemiyorum. Şöyle. İçine koydum.
Baharat acı değil miydi ya?
Ya da biraz daha koyayım işte şöyle.
Yani. Şuraya koydum işte.
Baharat acı değil miydi ya?
Hadi. Ya bu kaçtı kenara, onun için ben tekrar.
Oldu.
Böyle az var az var biraz.
Açmak için 2 saat uğraştım.
Ne? 2 saat mi oldu? Ne ara? Kapat bakayım şunu. Ya da ben kapatayım.
Aa, da, da.
Hizmetçi mi olmayı sevdin mi? Hizmetçi değil mi?
Aa, bu ne? Aa, çok seviyorum, çok seviyorum. Aa, hemen elimi daldırıp birkaç tane alayım.
Badem. Bademi çok seviyorum.
Badem.
Burada burada.
Çok severim bademi. Nam nam nam.
Böyle içinde zaten böyle
Çok sağlıklıdır arkadaşlar badem.
3 tane badem attım çünkü kasemiz küçük. Şu şekilde görünüyor şu an. Size en son göstereceğim sütü koymadan önce.
Ceviz var mı tarifimizde?
Ceviz yok. Ama ekleyebiliriz. Ama ben eklemeyeceğim. <laughs> Bademi böyle çok sevmiyorum. Çok güzel olmuyor benim sevdiklerime göre.
Güzel.
Hayır, bunun içinde. Yaptığım tarifin içinde. Çok sevmiyorum ben, onun için az koydum.
Ben bu badem soğuk.
Badem mi? Buzdolabından aldım. <coughs>
Yok, ben yemeyeceğim. Ya yemeyeceğim.
Hayır, bunun içine atma. Bunun içine atma. Bunun içine atma.
Yok, oraya atacağım.
Ya açmam o zaman tekrar. Bu arada arkadaşlar bu kurutulmuş erik mi? Erik.
Erik mi?
Erik erik.
Erik dalı gevrektir.
Sevmiyorum bu erik.
Erik severim ben.
Böyle kurutulmuş ha.
O kurutulmuşu sevmem.
Çok az koydum. Bir tane koydum.
Erik dalı gevrektir.
O da çeyrek.
Erik dalı gevrektir.
Çok güzel olmuyor. Sadece sağlıklı olduğu için koydum. O da bir tane. Hatta çeyrek. Birinin çeyreği. Bunu çok garip bir şekilde kapatmayı becerdim.
Eriğin çeyreği çok sağlıklı değil ki.
Evet. Sonra var. Korktum ya.
Nasıl kapattıysam kapat.
Yavaş yavaş. Şunlar şu şekilde biraz koyalım. Ay döktüm döktüm. Şöyle biraz daha döktüm, yeter bu kadar.
Ben de koyabilir miyim bir tane?
Hatta çok az daha. Çünkü bunlar güzel oluyor.
O düştü.
Senin tabletine döktüm ben hep. Diğer kamera.
Kamera.
De burada poşet niye görüyor Allah aşkına? Bu yere düşse hepsi dökülmeyecekmiş. Ve son malzememiz bir önceki malzememiz bal. Bal arkadaşlar, balımızı böyle açalım.
Evet.
Şöyle çok koymayalım.
Arkadaşlar ben de Deniz'in benim özel kamerama döktüğü bu yiyecekleri şey yapıyorum.
Bu arada ben biraz fazla salata.
Salatasına ekliyorum. Salata gibi bir şey işte. Karıştırıyorum da.
Salata değil ki bu.
Karıştırıyorum da.
Evet şimdi yapma bunu. Karıştır.
Şimdi özel sütümüzü ekliyoruz.
Ay çok sıkıştım. Şu şeyi getir.
Ay bir şey diyeceğim. Gerçekten de hizmetkar olduk burada.
Niye sevmedim Deniz'i? Aa, ben size sütü dökmeden göstereceğim demiştim. Derin şu sarı şeyi getir, sarı bez.
Sarı bez.
İçinde bu kadar kaldı. Bunu da böyle direkt içeceğim arkadaşlar.
Rengini hiç beğenmedim.
Boş ver. Vay vay. Bu arada size <coughs> şimdi son görünüşünü göstereyim mi?
Üstüne döktüm.
Mükemmel.
Dur ben göstereyim.
Mük.
YouTube'da mük diye söylenir arkadaşlar.
Mükemmel. Bu mük. Yani görünüşü böyle biraz garip oluyor da tadı mükemmel. Denemelisiniz. Tamam Derin, tamam indir hadi. Ay, Derin devirdin her şeyi.
Evet. Bir şey
Ben şimdi bunu mu yiyeceğim?
Ye tadım.
Yapacak bir şey yok.
Tadım yap. Nyam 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 nyam.
Hayır, tadını zaten biliyorum ben bunu.
Ye hadi.
Şeyi
Arkadaşlarımızın önünde de yap.
biliyorum yiyeceğim. De şu şeyi arıyorum. Erik hiç sevmiyorum. Kurtulmuş.
Erik dalı gevrektir.
İlk önce onu yiyeceğim.
Erik dalı gevrektir.
Sen şu söylediğin şey var ya. Bir halay çeksem mükemmel.
Dur hemen.
Derin bu.